Balta, hemen bir sedye bul. Çabuk, çabuk.
Ben gidip doktorlara haber vereyim.
Geldi Carlos'um.
Çekil kardeşim.
Ne oluyor ya?
Oh! Dikkatli ol.
Aga bu nedir ya? Hacı yemin ediyorum kolumu kopardın ya. Of. Of. Ay. Yani kurşunu yemiş olsaydım yemin ediyorum bu kadar acımazdı ha.
Lan oğlum sen yaralı değil miydin?
Küçük bir sıyrık var, büyütmeye değmez. Ay.
Büyütmeye değmez ne demek lan?
Ya oğlum öldük burada ya. Manyak mısın? Ne yapıyorsun sen?
Lan oğlum sessiz ol lan, Sena duyacak lan.
Yaralandın sandık, ölüyorsun sandık lan.
Biliyorum yaptığım çok ayıp. Hakkınızı helal edin beyler. Ama Sena ile barışmak için ilk ve son şansım olabilir. Allah'ını seven renk vermesin. Ne olur.
Hafız kıza da yazık ya. Ölüyordu kızcağız sabahtan beri Carlos diye diye.
Biliyorum güzel abim, biliyorum. Ama başka çarem yok işte be. Hadi be abi.
Ne diyorsunuz?
Beyler gözünüzün yağını yiyeyim ya. Şş, Allah aşkına lan.
Oğlum günah vebali senin boynuna, tamam mı? Tamam beyler. Heh?
Aynen.
Sena geliyor.
Carlos ölme, ölme kardeşim.
Tamam, tamam. Geldim.
Hadi.
Ah, ah, Carlos, daha gençsin sen.
Çekil, çekil, çekil. Çekilin, çekilin.
Hemen götürmemiz lazım. Durumu çok acil. Hadi doktor bey, durumu çok ağır.
Nesi var, ne oldu?
Mayına bastı.
Ne?
Bir bacağı koptu ama yolda diktik. Biraz dikişlerinden sızdırıyor ama olsun. Kardeşim.
Ya ne diyorsunuz siz ya?
Şoktayız doktor bey. Şoktayız hepimiz. Arkadaş vuruldu.
Ne? Neresinden?
Can evinden vuruldu.
Kardeşim.
Oğlum ne saçmalıyorsunuz lan? Güzel gidiyor Carlos. Hadi hadi hadi. Hemen sedyeyi alın. Hemen sedyeyi alın.
Hadi arkadaşlar, biz yaparız.
Hadi.
Hadi tutun. Hadi, hadi bismillah.
Bismillah.
Acele edin. Ne olur çabuk olun. Çok kan kaybetti.
Yavaş yavaş yavaş. Yavaş.
Hadi. Hadi.
Çabuk.